Ne bu sarsaklık? Hadi hünkârımız her an saraya dönebilir. Hadi elinizi çabuk tutun.
Hemen Turhan Sultanımızın şerbetini hazırla.
Edirne'den yalnız dönmüyormuş. Aslı asları var mı?
Hiç sorma. Gene bir hatun bulmuş getirmiş.
Hatun mu? Ne hatunu?
Hı? Bir sen eksiktin, tam oldu. Sizin de gıybetiniz bittiyse işinizin başına dönün. Hadi.
Anlatın bakayım. Neymiş bu hatun meselesi?
Aman ne olacak? Padişah efendimiz görmüş, beğenmiş işte.
Allah Allah. Böyle olur mu? Yolda gördüğünü kolundan tutup hareme getiriyor.
Allah vere de Şevekar Hatun gibi olmasa. Boğazlarını durduramayız. Bizi yerler bizi.
Ne diyeceğim ben şimdi Turhan Sultanımıza? Sultanım, şerbetinizi getirdim. En sevdiğiniz.
Koy şöyle.
Harikulade görünüyorsunuz. Lakin bir şeyler eksik.
İşte şimdi muhteşem.
Nasıl da tanıyorsun beni?
Saraya ilk geldiğiniz günden beri hizmetinizdeyim sultanım. Olsun o kadar.
Mehmet'im, şehzadem. Yedin mi yemeğini?
Yedim validem.
Beyhanımın nesi var? Biraz solgun görünüyor.
Bir şey yok sultanım. Sıhhati yerinde maşallah.
Ziyafet için hazırlansınlar. De diyeceğini Süleyman Ağa. Belli ki bir karın ağrın var.
Hünkârımız Edirne'den bir hatunla dönüyormuş.
Hünkârımızın avdan dönüşü şerefine ziyafet verilecek şivekar. Azıcık tutsaydın şu boğazını. Biraz bekleseydin beraber yerdik.
Bekleseydim de açlıktan ölse miydim? Hem sen o güzel aklını böyle şeylere yorma Dilaşum. O vakte kadar yine acıkırım.
Destur!
Geliyor yine Çiroz Sultan.
Başhaseki Turhan Sultan Hazretleri.
Kız Gül teyze yardım edin, kaldırın beni. Ne olmuş yine buna? Yüzü sirke satıyor.
Anlamadım ki.
Çekil, çekil, çekil.
Yıllık Mısır hazinesi neden gelmedi hala?
Hava şartları sebebiyle sultanım. Hem bir de küffar korsanlar ortalıkta cirit atıyor. Emniyet için gecikti.
Ulufe divanı toplanacak, para lazım. Askerle karşı karşıya gelmeyelim şimdi.
Merak buyurmayın. Vezir-i Azam Kemankeş Paşa'mızın aldığı isabetli tedbirler sayesinde hazinemiz doldu taştı. Ulufe için gerekli meblağ hazır ettik.
Kemankeş sağ olsun. Ne zaman sıkışsam yardımıma yetişiyor.
Gel.
Sultanım, Turhan Sultanımız geldiler.
Gelsin.
Validem,
Turhan, bu ne zarafet böyle?
sizin yanınızda hepimiz soluk kalırız sultanım.
Sultanım.
Bir şeye canın mı sıkıldı senin? Otur bakayım şöyle.
Hünkârımız bir hatunla geliyormuş.
Ha, şu mesele.
Siz biliyor muydunuz?
Hünkâr oğlum gayrimüslim eşraftan birinin nişanına katılmış. Nişanlanan hatunu pek beğenmiş, haremime alacağım diye tutturmuş. Hatun da dünden razı tabii.
Bir de nişanlıymış, öyle mi?
Nişanlısı olacak adam saraya geldi de öyle öğrendik. Güç bela teskin ettim.
Asma o güzel yüzünü. Hünkâr oğlumu bilmez misin? Bazen kaybediyor kendini. Fakat dünya bir yana, sen bir yana.
Hünkârım, hoş geldiniz. Gecikince telaşlandık. Afiyette misiniz?
Saraya zor attım kendimi Kemankeş. Başım tuttu yine. Ama Allah'a şükür az biraz nefes aldım şimdi.
Geçmiş olsun hünkârım. Hasbahçe'de sizin için bir ziyafet tertip edildi. Sultanlarımız sizi beklerler.
Hala.
Ziyafetten sonra arza teşrif etmek ister misiniz? Malum, devlet işleri birikti.
Sen halledersin Kemankeş. Bana ne lüzum? Yorgunum zaten. İstirahat edeceğim.
Hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk validem.
Zayıfladın mı sen biraz?
Bir şey yemiyorum ki. Ağrılarım arttı bu ara. Validem, Zarife nerede? Oğlum, Osman'ım.
Osman?
Yaşasın, Atike Sultan gelmiş.
Benim yiğit şehzadem. Hadi hazırlanın. Gidiyoruz.
Kösem Sultanımız ne derler?
Korkmayın. Hünkârımız saraya döndüler.
Yaşasın, babam dönmüş.
Hareminde nice hatun var senden alaka bekliyor. Daha şivekara alışmadın, bir de bunu getirmişsin. Hatun nişanlıymış bir de.
Bozdum nişanı. Hem siz niye bu kadar öfkelendiniz anlamıyorum. Siz değil miydiniz hanedanın şehzadeye ihtiyacı var diyen? Ben arzunuzu yerine getiriyorum.
Hareme hatun getirmenin bazı kaideleri, usulleri var. Öyle kafana göre getiremezsin. Şeriata aykırı.
Hünkârımızın haremi epey kalabalıkmış.
Bu daha hiçbir şey hatun.
Baş haseki kim peki? Sultan İbrahim'in baş kadını.
Turhan Sultan. Şehzade Mehmet ve Beyhan Sultan'ın validesi. Esasen hünkârımızdan çok Kösem Sultanımızın gözdesi demek daha doğru. Hususi yetiştirdi onu. Gölgesi gibidir. Herkes çekinir ondan.
Onlar kim peki?
Dilaşüp Sultan, Şehzade Süleyman'ın validesi. Elini çabuk tutsaydı şimdi başhaseki oydu. 3 ay arayla doğurdular. Onun yanındaki de Muazzez Sultan, Şehzade Ahmet'in validesi.
Peki bu şen şakrak hatun?
O da hünkârımızın gözdesi Şivekar. Kadınlar ne kadar şişman olursa o kadar tatlı ve işveli olur demişler bir gün. Hünkârımız da payitahtın en iri hatununun getirtilmesini emretmişler. Nihayetinde Şivekar geldi.
Bu kim?
Zarife Hatun, hünkârımız şehzadeyken yasak olduğu halde hamile kaldı.
Osman'ım. Aslanım benim.
Baba,
Valide Sultanımız affetmedi. Saray dışına yolladı.
Kemankeş Paşa'yı her yerde arıyoruz. Henüz bir iz bulamadık hünkârım.
Bulsanız şaşardım zaten. Elini kolunu sallayarak nasıl kaçar? Buna kim sebep olduysa kellesini istiyorum. Ve yarın Kemankeş huzuruma gelecek. Duydun mu beni?
Emredersiniz hünkârım.
Ah! Ah! Oh! Ağrı. Ağrı başımdan aşağı duman gibi iniyor Cinci. Başımı kesip alsalar daha iyi.
Bunu deneyelim hünkârım.
Of! Olmuyor işte. Olmuyor. Ne verdiysen yaramıyor Cinci.
Her daim hazırladıklarımdan verdim hünkârım. Niye işe yaramadı anlamadım.
Gidin. Defolun gidin. Defolun! Ağlar. Ağlar. Şivekârı çağırın bana. Benim derdime bir o ilaç oluyor.
Ya lazer kalfa! Destursuz niye girersin daireme?
Hay maşallah Şivekar Hatun. Bak bu kadar altın Hazine-i Hümayun'da yok, yemin ederim.
Mübalağa etme. Haseki sultanlar çilçil altınları sayarken benim 2 kuruş param mı battı gözüne? Halbuki en çok altını mücevheri ben hak ediyorum.
Niyeymiş o?
Hünkârımızın yüzünü güldüren, kederini unutturan tek kadın benim şu haremde. Herkesten fazla mesut ediyorum da kıymetimi bilen yok.
İyi, o vakit hazırlan. Hünkârım seni çağırtmış. Başı tutmuş yine. Cinci Efendi de kâr etmemiş.
Etmez tabii, dedim sana. Onun şifası bende. Sen çık dışarı. Ben hemen hazırlanıp geliyorum.
İyi. Hünkârımızı bekletme.
Senin ellerin, senin tenin gibisi yok şivekârım. Şekerparem. Hem ruhuma şifa alıyorsun hem vücuduma. Şu ağrılarımı dindirdin ya. Dile benden ne dilersen.
Benim senden gayrı ne dileğim olur? Gözüne güzel görüneyim, aklını başından alayım istiyorum.
Alıyorsun zaten. Şüphen mi var?
Yok da hasekilerin her gün başka kıyafetler giyiyorlar. Mücevherler takıyorlar. Güneş gibi parlıyorlar haremde. Ben onların yanında sönük kalıyorum. Sana layık olamamaktan korkuyorum.
Ve sen de giyin, süslen. Hem sendeki bu eda, iş ve hangisinde var?
Ah, giyineyim, süsleneyim de hangi parayla? Ne elde kaldı ne avuçta. Hayır hasenat yapayım dedim. Alay ettiler benimle. Çok para lazımmış. Hem şehzade anası da değilmiş.
İstediğin para olsun şekerparem. Madem hayır işlemek niyetin, ben de Şam eyaletinin vergisini sana ihsan ettim. Gönlünce harca, sıkıntı çekme.
Hünkârım, doğru mu işittim? Şam gelirleri mi dediniz? Koca validemiz kızmasın bu işe.
Kimse karışamaz. Hele validem hiç.
Hünkârım.
Açın kapıları.
Ağalar. Ben de sizi bekliyordum validem.
Seni büyük bir hatadan kurtarmaya çalışıyorum fakat dinlemiyorsun. Sözümün hiç mi kıymeti yok? Hala kemankeşi idam etmek istiyorsun.
Sarayımdan kaçırarak asıl hatayı siz yaptınız. Bir de mani olmaya mı çalışıyorsunuz? O bir hain. Padişahına isyan tertip etti.
Oğlum, sen merhametlisindir. Vicdanının sesini dinle. Yapma. Düşmanlarını sevindirme. Onların istediği senin kemankeşi idam etmen, zayıf düşmen, güçsüz kalman. Onların oyununa gelme.
Kemankeş idam edilecek validem. Siz de bunu seyredeceksiniz. Sizin cezanız da bu.
Ne oluyor? Nereye gidiyor bu keseler?
Şivekar Hatun'a götürüyoruz.
Altın mı onlar?
Hünkârımızın emri. Bundan böyle Şam eyaletinin vergileri Şivekar Hatun'a tahsis edildi.
Allah'ım sen aklıma mukayyet ol. Olacak iş değil. Şam eyaleti, koskoca Şam eyaleti. Valide Sultanımız pek kızacak.
Sultanımızın başında çok daha büyük felaketler var. Şivekar Hatun'la uğraşacağını hiç sanmam.
Sen merak etme Melek Kalfa. Valide Sultanımız her şeye yetişir çok şükür.
Melek Kalfa.
Sultanım, hünkârımız Sultan İbrahim Han'la nikahınız kıyılmış. Hayırlara vesile olsun.
Allah'ıma şükürler olsun. Nihayet. Dur bekle. Bu senin. Verdiğin müjde için.
Eksik olmayın sultanım. Pek cömertsiniz. Gel, geçin şöyle dağıtın herkese hadi. Geç.
Akıllı hatunmuş. Allem etti, kallem etti. Kıydı nikahı.
Hem de yüz binlerce altın mihri bedelle.
Nikahı batsın. Nazire yapar gibi telli duvaklı geziyor. Telli haseki olmasın başımıza. <laughs> Telli haseki mi? Sus kız. Vallahi o telleriyle boğar hepimizi. <laughs>
Turhan Sultan, beni tebrik etmeyecek misiniz?
Nihayet emeline ulaştın. Tebrik ederim. Hünkârımızın zaaflarını pek güzel kullandın.
Herkesi kendin gibi riyakar zannediyorsun. Ancak ben hünkârımızı tüm kalbimle seviyorum. Ve sonunda da mükafatımı aldım çok şükür.
Zafer kazandım sanıyorsun lakin sakın unutma. Bu sarayda düşmem dediğin anda düşer, ölmem dediğin anda ölürsün.